SURİYE'NİN Tel Rıfat kasabasında Suriye Ulusal Direnişi isimli yeni bir grup kuruldu. Grup, hedefini Türk işgalini sonlandırmak olarak açıkladı. Sol Portal'ın haberine göre Suriye'nin Halep kentinde bulunan Tel Rıfat kasabasında TÜRKİYE'YE karşı yeni bir grubun kuruluşu ilan edildi. A B D destekli ve Y P G öncülüğündeki Demokratik Suriye güçlerinin kontrolünde olan Tel Rifat'ta kurulan yeni grubun adı Suriye Ulusal Direnişi. D S G üyesi Rezan Hedo tarafından okunan açıklamada bölgenin yıllarca Osmanlı Türk yönetiminde acılar çektiği, bu yönetimin bölge halklarına yalnızca cehalet, gerilik ve mezhepsel çatışma bıraktığı savunuldu. Açıklamada Türkiye'nin bölge halkları olan Araplara, Ermenilere, Kürtlere, Yunanlara, Süryanilere ve Keldanilere karşı soykırımın en berbat biçimlerini uyguladığı ileri sürüldü. Türkiye'nin Cerablus operasyonunda Suriyelilerin kendi arasındaki kavgalarından faydalanma olarak nitelendirilen Suriye Ulusal Direnişi, siyasi hedeflerinin şunlar olduğunu kaydetti. Birleşik ve demokratik bir Suriye'nin inşası için farklı Suriyeli bileşenler arasındaki ihtilafları çözmek ve onların güçlerini birleştirmek, Türk işgaline karşı mücadele etmek ve bu işgalin hedeflerine ulaşmasını engellemek, Hatay'dan Cerablus'a kadar tüm Suriye topraklarını geri almak, Suriye topraklarının her karışını özgürleştirmek için gelecekte bütün ulusal güçlerle birlikte çalışmak. Lübnan'dan yayın yapan El Ahbar'a mülakat veren Hedo, örgütün destekçileri arasında rejim destekçileri ile karşıtlarının da bulunduğunu söyledi.